İYİ Parti Milletvekili Aylin Cesur, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemisinde ve öncesinde de Isparta'mızda göstermiş oldukları özverili ve başarılı çalışmalarından dolayı emniyet güçlerimize teşekkürlerimi iletiyorum. Emniyet güçlerimiz Isparta'mızı güvende ve sağlıklı tutmak için salgın ortamında dahi canla başla çalışıyorlar. Görev esnasında pek çok emniyet personeli de maalesef hastalandı. Isparta'da bir polis memurumuzu Covid-19 pandemisinden kaybettik. Aşılama süreci bir an evvel tamamlanmalı ve emniyet güçlerimiz de bir an evvel aşı olabilmeli dedi. Milletvekili Cesur değerlendirmelerinde Isparta'mızın zengin kaynaklarına rağmen artan bir işsizlik ve borçluluk var. Vatandaşlarımız icralık oldu. Her 8 vatandaştan biri icralık. Esnafımız kepenk kapatmaya devam ediyor. Çiftçimiz perişan oldu. Isparta'mıza nasıl katma değer sağlarız? Bu sorunun cevabını bulmak için çalışıyoruz. Isparta'nın 2012'de kalkınmada öncelikli illerden çıkarılmasının olumsuz etkilerini görüyoruz. 2017'de çıkarılan Havza Basında Destekleme Programı'nda Isparta'nın gülü, lavantası, kekiği gibi önemli ürünleri desteklenmedi. Teşvikler doğru ürünlere verilmiyor. Bütün bu konulara dair önergeler veriyoruz ve iktidar tarafından reddediliyor. Sorunları aşmak için kanun teklifleri hazırlıyorum. Isparta'mız ve Türkiye'nin ekonomik sorunlarını çözmek istiyoruz. İYİ Parti olarak Türkiye daha iyi olsun diye yola çıktık ve halkın verdiği taleplere önergeler veriyor ve muhalefet olarak bize düşen çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sizlerin de gayretlerini takdir ederiz. Ancak daha yakın çalışma ortamı yaratmalıyız ve işsizlik başta sorunlara çözüm üretecek projelerimizi ele almalıyız. Burada Isparta çalışmalarım var. Sizlerle Ispartalarımıza istihdam sağlayacak yatırımların buraya gelmesi için gerekli tedbirleri ve girişimleri konuşmalıyız dedi. Burada Isparta çalışmalarım var. Sizlerle Isparta'mıza istihdam sağlayacak yatırımların buraya gelmesi için gerekli tedbirleri ve girişimleri konuşmalıyız dedi.
İşlerinizi güçlerinizi bırakıp Türkiye daha iyi olsun diye, nasıl düzeltiriz bu ülkeyi diye.